İş başında.
Pardon arkadaşlar.
Yaşasın macera!
Neyse. Anne, bizim kardeşimiz hala şekerler satmaya başlıyor mu?
Hoş bulduk Necati.
Muhteşem kahramanlar geliyor.
Evet anne, daha üç yaşında. Ee, ben beş yaşındayım.
Baba?
Sen de dört yaşındasın. Kardeşim de üç yaşında.
O ne? Remzi uçurum var.
Evet, o hala satış yapıyor ama daha yeni açtık yani.
Atlamaya hazır ol Necati.
Daha yeni doldurduğumuz için şu an hiç kimse almıyor. Şurada birisi varmış. İşte buranın kedisi var. Ve köpeği varmış.
Tebrik ederim sizi Remzi Bey. Gerçek bir kahramansınız. Sanki yaratık kostümleriyle kahramanlık taslamaya çalışmıyorsunuz.
Ve bir, ay biz şu an buraya oturduk. Siz şurada yatabilirsiniz.
Beni arkadaşlarımın yanında utandırdın baba.
Pişt. O çoktan yatmış. Neyse.
Ee, şey, baba sana öyle dediğim için özür dilerim. Önemli değil evlat. Önemli olan nasıl hissettiğini söylemen.
Evet. Bu pis bu. Ay işte.
İçine atma. Söyle bana. Ben elimden geleni yaparım oğlum.
Telefon gibiymiş Allah aşkına, çok büyük.
Sen gerçek bir kahramanmışsın baba.
Kesinlikle harikaydınız Remzi Bey.
E, anne bu pis bu pis şeker kapalı düştü.
Bunu hepimiz gördük. Sonuçta gözüme inanırım.
Tamam.
Haydi zıpla, haydi zıpla, haydi zıpla.
Sen de küçüksün. Kaldıramazsın. Şu kedi de buradaymış ya.
Of, işimiz var seninle baba.
Sanırım ağlayacağım. Çok duygulandım.
Hadi ben seni tekrar çıkartayım.
Hile yaptığım için özür dilerim evlat.
Hey, sen aslında bir baykuşsun
Ne? Ciddi misin?
Şaka yahu şaka.
ama niye sen bizim kuş halinde son?
<laughs> Nasıl yendim seni? Hohoy!
Neyse. Hey! Hı? Hey! Hey! Bu bu pis bu pis şekerlerinden ister misin? E, çileklisi var, muzlusu var, sodalı var, şeylisi var. E, mavi, mavisi de, mavisi ne ya? Me, mavisi? Mavisi de tüm yiyecekli. Hmm, ben maviden istiyorum. Sarıdan istiyorum, beyazdan ve kırmızıdan. Tamam, hemen şunu bir açalım.
Susun. Buradaymış.
Aa, yanıyorum.
Evet, açtık. Nedense burada çalılıklar yok ya.
Nerede bu?
İşte.
Ha?
Nerede?
Ne nerede kızım?
Sarılısı.
Vay canına. Mol yedim işte, mutlu musun?
Beyazlısı neydi?
Ben çok mutluyum Remzi. Hay!
Valla ben de unuttum.
Hatta bak timsah dansı yapıyorum.
Sürülülüp, sürülülüp.
Bu akşam sekizde süper kanlı ay varmış.
Arkadaşlar nedense bunun kafası.
Canan da o yüzden bu olayı izleyebilmek için teleskobunu arıyor.
Bunun normal halini de alacağız arkadaşlar.
Süper kanlı ay da neyin nesi?
İyi beslenmiş, yanakları kıpkırmızı olmuş.
Ya beyazlısı neydi abla?
Aya kanlı ay denir Remziciğim. Bu da onun süperi işte.
Hayır Necati abi, ne alakası var?
Neyse. Ben sarılısından alıyorum.
Bu çok nadir gerçekleşen bir doğa olayı.
Beyazlısından alıyorum.
Bu gece bunu kesinlikle kaçırmamam lazım.
Ve çilek. Bir de şundan alıyorum.
Ha, oy! Sağlık uygulamamdan bildirim geldi.
Bir de şundan alıyorum.
Kusura bakmayın, ben bugün erken uyumak zorundayım.
Tamam. Bu kadar yeterli.
Ne uygulaması Necati abi?
Herhangi bir uygulama değil bu Şakir.
Hemen şunu bir kapatalım.
Muhteşem bir uygulama.
Hmm, kapamıyorsun.
Sağlık uygulaması. Daha biraz şöyle uzanıp da alkışlayayım. Amuda kalkarak.
E şimdi ne yapacağız baba? Nereden bulacağız teleskobu?
Benim bir planım var.
Ne yapacaksak çabuk yapalım.
Ters koydum ya.
Uyku saatimi kaçırmamam gerek.
Daha geceye çok var Necati abi. Bu saatte ne uykusu?
Uygulama saat sekizde uyumamı söylüyor Şakir.
Müşteri gidiyor ne güzel.
Hazırlıklı olmalıyım. Hoppala.
Kediler var ne güzel gidiyor.
Şimdi de lömpen lömpen dansı yapmamı istiyor.
Kediler kediler ne güzel gidiyor.
Sağlık çok önemli.
Baykuşlar baykuşlar ne güzel duruyor.
Lömpen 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 lömpen
Baykuşlar
Oo, bensiz
lömpen
ne güzel duruyor.
lömpen dansı mı olur?
Arılar arılar ne güzel duruyor.
Lömpen, lömpen, lömpen,
lömpen lömpen
Kuşlar
lömpen, lömpen.
lömpen lömpen.
kuşlar kuşlar ne güzel duruyor.
Bırakın şimdi lömpen dansını. Yürüyün, Tanju'yu bulmamız lazım.
Ağaçlar ağaçlar ne güzel duruyor.
Hayda, neden yoksa Tanju teleskop satmaya mı başladı?
Ağaçlar ağaçlar ne güzel duruyor.
Hayır Necati.
Her şey ne güzel duruyor.
Yeni teleskop almayacağız. Kaybettiğimizi bulacağız.
Böyle.
Kadriye teleskopu nereye attı?
Nereye attı?
Ah, bir tane müşteri kazandım.
Çöpe attı.
Buralarda çöpleri en iyi kim bilir?
Ha, parayı vermeyi unutmuşum.
Kim bilir? Kim bilir?
Tabii ki Tanju abi.
Dur ben daha sonra bir tane tamam geri, pa geri paramı.
Aferin oğluma.
Aferin! Bu çocuk zehir zehir.
Tamam.
Fıstıkla mı besliyorsunuz bu oğlanı?
otuz lira.
Hadi yola koyulalım.
on lira.
İşimiz uzun.
Aferin sana kızım.
Tanju! Oho!
Tamam al.
Her yerde seni arıyoruz.
Benim, benim zaten on tane on
Neden? Yoksa sizi de mi gezdirmemi istiyorsunuz ha?
Hayır Tanju abi, neden böyle bir şey isteyelim ki?
liram var. Vay canına.
İkinci el temiz teleskopun var mı Tanju?
on tane on lirası varmış vay.
Senden bizi çöplerde gezdirmeni istiyoruz. Bu gece için.
on tane on lirası varmış.
Kaybettiğimiz teleskopu bulmamız lazım.
Vay yana, vay canına, vay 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 canına.
Bir saniye. Randevu defterime bakmam lazım. Hay aksi.
Burada ama ne yazıyor arkadaşlar?
Yanıma almayı unutmuşum sanırım. <laughs> Bugün doluyum zaten Remzi. Turist boğa kafilesini gezdireceğim.
Anne beni dinlememiş, başka bir şey.
Yeni bildirim gelmiş. Bu neymiş bakalım? Altı kere hebele diye bağır.
Vay Tanju abi, tur rehberi mi oldun yoksa?
Hebele! Hebele! Hebele!
Vallahi kardeşim iyi bir şeyler yapıyor değil mi?
Hebele! Hebele! Hebele!
Gene bir şeyler yapıyor ama ben suratıma düştüm.
Necati lütfen sus. Senin ne işin olur turist kafileleriyle Tanju? Öyle deme Remzi.
Vallahi gene bir müşteri kaçırmama.
Bir turist yabancı yere gittiğinde nasıl gerekir?
Ama müşteri kaçırmasın kardeşime.
Tabii ki Hapartaş'ta Toros diye bağırmamaları gerekiyor.
Bir on lira kazandık. Onun artık dokuz tane on lira.
Ee, kaybolmamaları Tabii ki.
Ha, doğru.
Normalde on tane lirası vardı.
Buralarda sokakları en iyi kim bilir?
En iyi Tanju abi bilir çünkü sokaklarda yaşıyor.
Ama artık dokuz oldu.
Çok doğru.
Bu çocuk benden bile zeki galiba.
dokuz tane on lirası kaldı.
Aslında bu kadarını beklemiyordum.
Dur Necati lütfen. Tanju bize yardım etmen lazım. Teleskopa o kadar parayı tekrar veremem. Ee, üzgünüm Remzi. Sana yardım edemem.
Vay canına. Vay vay canına.
Ha, işte benim turist kafilem de geldi.
Hey.
Ee, size bol şans Remzi. Görüşürüz. Tüh, tüm planlarım suya düştü. Şimdi ne yapacağız?
Burada yazana göre gıdaklayarak timsah yürüyüşü yapmalıymışım.
Hey, ne yapıyorsun biliyor
Hava da kararmak üzere.
Baba, Mirket abi de kesin teleskop vardır.
de bilmiyorsun.
Neden ondan Canan'la paylaşmasını istemiyoruz?
Harika bir fikir. Hadi hemen Mirket'in laboratuvarına gidelim.
Hadi şimdi gıdaklayalım. Gıt gıt gıdak, gıdı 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 gak, gıt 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 gıdak. Hurry! Beklesenize Remzi. Gıt gıt gıdak, gıdı gıdı gıdı.
Mirket, yardımına ihtiyacımız var.
Evet Mirket, bize ikinci el bir teleskop lazım. İkinci ayakta olabilir, ikinci şeylerden olsun işte.
Durun durun. Tane tane söyleyin. Neye ihtiyacınız var?
Teleskopa!
Teleskobu veremem.
Ne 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 ne
Senin teleskopunla incelese, birlikte baksanız.
Derenem dem dem derem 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 rem dem derem rem dem dem derem derem rem dem derem rem dem dem derem derem dem.
Lahmacun yiyemezsin diyor.
Necati abi, baba, çabuk olmalıyız. Kanlı ay neredeyse başlamak üzere.
Tamam, siz gelene kadar ben de teleskobu ayarlamaya çalışayım.
Baba, saate bak.
Olamaz. Kanlı ay başlamak üzere.
Benim de göbek atma saatim gelmek üzere.
Saçmalama Necati. Kanlı ay başlamadan eve gitmeliyiz. Koşun.
Nerede kaldınız baba? Kanlı ay başlamak üzere.
Kusura bakma kızım. Anca bulduk teleskopu.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Mirket'in lavabosuna.
Lavabo değil Necati abi, laboratuvar.
Ben çok sıkıştım Şakir. Önce lavaboya gitsek daha iyi.
Evet değerli boğalar. Bu gördüğünüz de bir sokak. Ve şu ileride gördüğünüz bir çöp tenekesi. Ee, ve bu da aa o da ne? Kanlı ay. Bakın bunu da başka yerde göremezsiniz ha. Ay en güzel bu sokaktan gözükür hep.
Hadi gel yavrucuğum. Tamam canım anneannem. Hadi size şekerlere götürdüm ama ben yiyemem. Hastalanırım falan.
Canım hemen. Başka sokakları da gösterebilirim.
Ehem ehem. Ehem ehem ehem.
Ahem ahem. Ahem ahem.
İşte geldik.
Biraz başını kaçırsak da en azından çok geç kalmadık.
Ahem ahem.
Bu gürültü de ne böyle?
Ahem.
Benim midem olabilir. Sağlık uygulamam yüzünden hep.
Ah, şekerlere gelmişiz anneanne.
Lahmacun söyleyemedim. Saçmalama Necati. Sesler bu taraftan geliyor.
Abla değil. Tamam anne.
Neler oluyor burada Tanju?
Bilmiyorum Remzi. Sokakları anlatmamı beğenmediler galiba.
Hmm, bu çok güzel meyve. Hangisini istiyorsunuz?
Ben de kanlı ayı gösterince çıldırdı hepsi.
Herkes satışları yapıp ve akşam olur, yani gece olur.
Tabii ya. Baba onlar boğa. Kırmızıyı görünce kendilerini kaybetmiş olmalılar.
Ha, ben de maviyi görünce...
Böyle boğalar saldırdı ve tüm laboratuvarımı mahvetti.
Anne benim çok uykum geldi.
Teleskopum mahvoldu. Şimdi ne yapacağız?
Olamaz. Şimdi nasıl kanlı ayı izleyeceğiz?
Ah kardeşim uyudum.
Hangi kanlı ay?
Harika fikir Necati abi.
Tamam anne. O zaman süper piskelet iş başından derem derem derem.
Boğalar güneş gözlüğü takarsa kanlı ayı...
Yaşa Necati. Hey be! Daha fıstığı yemeden bu kadar zekileştim. Bir de fıstık yersen korkun benden.
Ben bile binemiyorum ya. Bu ne ya?
Hadi Necati, Canan, Mirket yürüyün. Gidip mahalleliden güneş gözlüğü toplayalım.
Tamam bindim.
Tanju sen de Şakir'le boğaların mahalleyi yıkmasına engel olmaya çalış.
İyi.
Tamamdır baba. Hadi Tanju abi.
Hoppa.
Aman aman, nereye gidiyoruz böyle?
Gidelim.
Onları mahalleden uzak tutmalıyız Tanju abi.
Sabah olur. Nerem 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 nerem. Ay. Hala satışlarımız güzel gidiyor değil mi? Evet. Ben hiç de yerimi unutmuyorum ya. Hep de senin... Sen hiç orasını unutmuyorsun. Bir kere de ben oraya bineyim ya.
Alo Şakir evladım neredesiniz?
Tamam tamam.
Biz gözlükleri bulduk.
Geliyoruz.
Nereye geliyorsunuz?
Size doğru.
Eyvah! Atlayın çabuk. Atlayın üzerlerine.
Amanın!
O bana bomba heyo bomba heyo bo.
Evet.
Baba, bu yaptığımız çok tehlikeli olabilir.
Biraz bir şey oldu arkadaşlar. Ee, ekran şey oldu.
Mahallemiz için yapmalıyız kızım.
Onun için özür dilerim.
Geçirin gözlükleri gözlerine.
Anne beni unuttunuz.
Şu halimize bak.
Beni unuttunuz anne.
Olamaz.
Beni de unutuyorsunuz Allah aşkına ya.
Aferin çocuklar. Hepiniz çok iyi çalıştınız ve mahalleyi kurtardınız.
Aa!
Mahalleyi kurtardık ama teleskobu kurtaramadık.
Anne bisiklet kırıldı vallahi galiba.
E, bir daha da turist rehberliği falan yapma.
Vallahi bisiklet kırıldı anne.
Ne oldu Necati?
Bunu biliyorum.
Senin sağlık uygulaması ötmeyi bıraktı galiba.
Bisiklet kırıldı. Ve bu
E, sahi baba, Necati abi nerede?
e, ama da ama da kal bende ben.
Göz... Hala durmuyor.
Ya bu ne ya?
E, tabii durmaz Necati abi.
Benim kuş peynimle onun annem o kadar zeki değil, ben bile zekiyim ya.
Numaralı gözlük takmışsın bu aya.
Kuş beynim tabii ki o kadar zeki.
Bu benim eski teleskopum.
Benim beynim o kadar zeki ki.
Sana Necati. Eski teleskopu buldum.
Bile bilmiyor annem ya.
Bugün de harikaydım canım.
Bu nasıl bir anne bile
Sensin şimdi.
Hadi millet sıraya girin.
bilmiyor ya.
Hep birlikte süper kanlı ayı izleyelim.
Yeter artık. Tamam ya.
Hala yanıyorum.
Annemin bile matematiği yok. Gelin pukis pusi gel. Gelin pukis pusi gelin. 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 Ana ne oluyor ya? Ana ne oluyor? Öf ya arkadaşım da çok özledim. Çarkları çevirecekmişiz yakında. Öyle yapmayı o kadar çok kötü değil ki.
Dikkat dikkat. Meteoroloji yetkilileri uyarıyor. Tehlikeli bir kasırga şehrimize yaklaşmakta. Herkes güvenli yerlere gitsin.
Eyvah! Duydunuz mu?
Aa, buraya hayvan bastı.
Bu kasırga tehlikeliymiş.
Çok yakınlarmış hayvan.
Meteoroloji yetkilileri uyarıyor.
İnanmayın bu laflara. Bir kere bile meteor düşmedi bizim mahalleye.
Remzi haklı.
Bu hayvan bana çok tanıdık geldi.
Meteorolojiyle meteorun hiç ilgisi yok. Ayrıca yetkililer ne yapabilirler ki?
Bu zürafa ama bu zürafa bana çok tanıdık geldi.
Onlar sadece gözlemleyip tedbir almamızı sağlıyor.
Hmm, şimdi de zeki kız haklı gibi geldi.
Nasıl tanıdın? Çok tanıdık geldi, hatırlıyorum.
Keşke meteorlar düşse, içlerinden uzaylı organizmalar etrafa yayılsa, bütün herkesi ele geçirse ve büyük bir macera başlasa.
Bir tane kötü kişi var, onun zürafası.
Oo, kapüşonu kafasına yapışıktan ilginç bir açıklama geldi.
Vay canına. Onun zürafası.
Hayır, kafama yap...
Kasırgayı engellerdim.
Şi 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 şi.
Mercimek köftesi yapsaydın ne güzel yerdik.
Çok yakınlarda olur demiştim size canım. Ben bir baykuş metya.
Hortum başladı.
Yeah.
Hortum başladı. Birazdan etrafta inekler uçacak. Arabayla hortumdan kaçacağız.
Kasırga geliyor Şakir, hortum değil.
Nasıl yani? Hop dili fıtıcı diye dönen hortum yok mu?
Hı hı, evet Necati. Bahçe hortumu var arkada. O dönüyor öyle, evet.
Hortum olmasa da kasırga o kadar şiddetli uçurabilir Necati abi.
Dur.
Of, Necati abi uçacak bir
Yakalayacağım seni. O kadar hızlı ki.
Çılgın hamsiler tatil.
O kadar hızlı ki. Çok hızlısın. O kadar hızlısın ki. Ay, ay, ay. O kadar iyi birisiyim demiştim valla. Ay başım döndü. Neyse ben bir baykuşum.
Remzi.
Vallahi beni bile burada bıraktı ya.
Korkutma. Biliyorsun aniden korkunca kedi gibi bağırıyorum.
Remzi.
Sen başka bir şey demiyor musun? Sürekli Remzi, Remzi.
Başka bir şey.
Bu da ne? Bir portal olmalı bu. Bir geçit.
Remzi. Remzi.
Gagası var.
Geldim. Ne kadar sabırsız bir ses bu.
Ben bunu kedi sanıyorum galaksi halini.
Merhabalar Remzi Bey.
Aa, merhaba. Siz de kimsiniz?
Ben bir bilim hayvanıyım. Biz de sizi bekliyorduk. Buyurun Remzi Bey.
Beni ne için bekliyordunuz Hamster Bey, anlayamadım.
Tabii ki de bize yardım etmeniz için.
E tabii. E, siz yeteneklerimin farkına varmış olmalısınız.
Şu! <laughs> Ne yapıyor çocuğum?
Burası bizim deneylerimizi yaptığımız yer.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Birazdan da son teknoloji bir uyduyu uzaya fırlatacağız. Ve dünyadaki ekosistemi yakından takip edeceğiz.
De.
Efendim, roketi fırlatıyoruz. İyi iyi, fırlatın.
Eyvah yandık.
Roket bu sonuçta, ne yapacaksınız başka? İki, bir, ateş!
Köpeğim. E ben de ağacın dalına konmuştum. Ne var? Şuradaki baykuşun yanına kondum.
Oh, oh. Bu dev ekranda ne güzel oyun oynanır.
Ne tatlı değil mi ya? Gözünü bile kapatmıyor. Ne tatlı. Aa!
Efendim, cihaz roketten ayrıldı.
<laughs> Ne?
Nedir bu cihaz?
Ne?
Çok pahalı bir şey gibi.
Çılgınlar gibi pahalı. Öyle böyle değil. <laughs> Bilindiği gibi biz canlılar ne yazık ki dünyanın ekolojik dengesini bozduk. Bilinçsizce tükettik ve tüm doğal kaynakları bitirdik. O yüzden mevsimler bile değişti. Bu cihaz da bozulmuş olan sistemimizi eski haline dengelemeye çalışacak.
Eyvah! Ne yapacağız çocuklar?
Oo, ne taktınız buna? Soba mı?
Evet, o ısı ileticisi güneşten gelen ısıyı dünyaya yansıtmaya yarıyor.
Bizim kaçmamız lazım. Ne?
Böylece havanın sıcaklığını arttırabileceğiz.
Pis pokisi de içine koydum.
Peki yandaki nedir?
Pokis pokis.
Klima mı?
Aynen öyle. O da soğuk gezegenlerden aldığı eksi yüz derecedeki ısıyı dünyaya yollamaya yarıyor.
Gelin yanına. Gel şöyle dur. Ne?
Böylece havanın ısısını düşürebileceğiz.
Lütfen ben kullanayım bu cihazı.
<laughs>
Çok hoşuma gitti.
Boğalar tehlikeli hayvanlardır.
Remzi Bey, siz bunun için buradasınız.
Cidden bunlar gidiyor.
Çok muhteşem bir şey.
<laughs> Ben bu arada önümü görebiliyorum çünkü orada bir cam var.
İşte burası sizin çalışma odanız Remzi Bey. Buradaki sisteme giriş yaparak biraz önce bahsettiğim cihazı ayarlayabilirsiniz. Hadi kolay gelsin.
Burası bir hayvanat bahçesi oldu artık.
Vay canına. Hemen işimizin başına geçelim. Öncelikle hemen bu kasırgayı ortadan kaldıralım. Bunun için de elektrik süpürgesi özelliğini kullanalım. Şahane, vakum gibi çekiyor. Her eve lazım bundan.
Kurtulduk yaşasın.
Bakın kasırga sona erdi.
Sanki bir elektrik süpürgesi birden çekti kasırgayı.
Canan, Şakir, babanız nerede?
E, bilmem ki az önce buradaydı.
Ben de ortadan kaybolsam böyle merak eder misin Kadriye?
Ay etmem.
Sağ ol, içim rahatladı.
İşte bu iş.
Water
Kasırgadan kurtardığıma göre biraz dinlenebilirim.
No.
Alarm, acil. Kurak tespit edildi.
No.
Kulaklık niye tespit edildi?
Kulaklık değil, kuraklık. Rize'nin R'si.
Rize'de kuraklık olmaz. Orası hep yağış alır.
Bu yeni gelen çıldırtacak beni. Arkadaşım Rize'de değil, senin bölgende kuraklık başlıyor.
Eyvah! Demin süpürgeyle çok mu çektim acaba? Dur bakayım. Bunun başka bir ayarı da olması lazım.
Ee, ben de bir çıtayım ama benim de kendi benim şeylerim yok.
Şuna bakın.
Ben miniş çıtasıyım biliyorum.
Şakir.
Miniş çıtasıyım. Ben de bir çıtayım ama miniş haliyim ben onun.
Bakın bakın radyoda ne diyor?
Tüm mahallenin dikkatine. Kuraklık yüzünden suyumuz bitmiştir. Geçmiş olsun. Vızır vızır.
Ben de bir çıtayım.
Radyo da eriyor sıcaktan.
Zaten yıllardır televizyon, radyo İnternet de televizyonu bitirdi.
Aa, bu çıta bana saldırmadı.
Acaba interneti de bitirecek. Sanal gerçeklik mi?
Eyvah! Sıcaktan dolayı Necati abi ne dediğini şaşırdı.
Neredeydi?
Ben de o kadar hızlı konuşabildim. Sen şuraya. Gördün mü?
Yardım edin!
Yap.
Yardım!
İmdat! Yardım edin!
Sen balık değil misin? Niye yüzmüyorsun?
Evet balığım. Doğru diyorsun. Bir an paniğe kapıldım. Herkes kaldım.
Şakir koş! Belediye mahalleyi yüzme havuzuna çevirdi. Oley!
En iyisi ben gideyim.
Havuzu Necati abi.
Ben iyice korkmaya
bastı.
Necati abi, hepimizin evini su bastı. Eşyalarımız selle birlikte suya kapılıp gidiyor.
Aa, bu benim koltuk takımım değil mi? Su sporu yapıyorlar. Aa, bu da benim fişonyerim.
Fişonyer değil de şifonyer olmasın o.
Burada fişonyerim yüzüyor. Sen hala hatalarımı yüzüme vurma derdindesin Canan. Aşk olsun. Aa, şu giden benim yatağım değil mi? O da su yatağı olmuş. Hey.
Daha fazla su esprin varsa hepsini yap bence.
Köpek balıkları geliyor.
Tanju ne yapıyorsun?
Hayatımı kurtarıyorum.
Hayır Tanju, ayakkabılarınla yatağıma çıkıyorsun. Bu çok ayıp bir davranış. İn oradan.
Köpek balıklarına dikkat et Tanju abi.
Cici balıklar. Siz köpek balığısınız. Ben de köpeğim. Akraba sayılırız. Abi bu doğru mu?
Yok oğlum öyle bir şey. Isırmaya devam et.
<laughs> Eyvah! İşler iyice sarpa sarıyor. Şimdi de mahalleyi su bastı. Ne yapsam, ne yapsam? Ah, buldum. Şu yandaki gezegenden biraz kum çekeyim. Ee, tamam. Şimdi de bu kumları bize atayım. Belki bir işe yarar.
Aa, bunlar bizi takip ediyor. Bunlar galiba evcil. Çak beşlik dostum.
Of. Aman.
Ay ne yapıyorsun dostum ya? Çak beşlik dostum.
Aman dizlerim parçalandı.
Ay ne yapıyorsun dostum ya?
Emin misin?
Neyse hadi gidelim.
Çöl filmlerinde çöle düşenler dizlerinin üzerinde
Isınmaya devam edelim. Aslında ben bir minişim ama neyse.
Hem acıktım da.
Ama biz evciyiz doğru.
Ben de çok acıktım. Anne, ne yemek var?
Tık tık tık. Tek oğlum.
Anne, Serap görüyorsun galiba.
Tek oğlum.
Ellerim bomboş.
Benim ne dediğimi anlıyor ya.
Güzel bir gün.
Ne kadar da güzel bir ortam değil mi? Deve kardeş, şimdi senin kalbini kırarım. Yemek yok yemek. Nesi güzel bir ortam.
Ben hep böyle ortamlara alışık olduğum için benim için muhteşem.
Ana bulut çıktı.
Senin boynun neden eğri?
Ben hiç düşünmemiştim. Bir atasözüyle mi ilgisi vardı? Eğer öyleyse atasözlerine pek hakim değilim.
Nerem doğru ki diyeceksin? Nerem doğru ki? Nerem doğru ki? Bu kadardı. Niye uzatıyorsun? Neden?
Of of! Ne yapacağım ben şimdi? Bu çöl iklimi nasıl geçer? Hmm, bir dakika, buldum. Kliması vardı bu makinenin.
Çok, çok, çok soğuk. Sabahtan beri macera istiyordun Şakir. Bu, mutlu musun?
Evet, çok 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 çok.
Normal konuşabiliyorum ben.
Bakkal amca, dondurma var mı?
Ay yok. Bu Tanju niye üşümüyor?
Sokakta yaşadığı için alışmış soğuğa herhalde.
Evladım ben olmuşum do dondurma. Sen ne diyorsun bakayım?
Aa, dondurma mı oldun sen? Bakkallı dondurma. İlginç.
Eyvah! Tüm mahalleyi mahvettim. Hepsi benim suçum. Canan haklıymış. Bu iş ne kadar da zormuş. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Buna bastım. Şuna da basayım.
Küresel ısınma başladı. Küresel ısınma başladı.
Onu attım, iyi Oldu.
Milyonluk makineyi bozdun.
Zaten hayvanlar şekerli bir şey yediklerinde zaten kör oluyorlar. Haklısın.
Remzi, ne tsunamisi?
Tosun abi mi?
Ne? Rüya mı? Evet rüyaymış. Hepsi rüyaymış. <laughs> Oh, dünya varmış.
Baba ne oluyor, iyi misin?
Çok iyiyim kızım. Hem de çok. Bana ne oldu peki?
Nyam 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 nyam.
He? Kafam niye sargılı?
Nyam nyam nyam.
Ne olacak? Kafana kasırgada uçan bir dikkat tabelası çarptı.
Kafana tabela çarpınca da bayıldın.
Tüm halkımızın dikkatine. Kasırga tehlikesi geçmiştir. Şu anda aldığımız bilgiye göre kasırga tehlikesi ortadan kalkmıştır. Geçmiş olsun.
Duydunuz mu? Tehlike geçmiş.
Ama, ama ben gerçekten gördüm o tabelayı. Siz bilmiyorsunuz. Hamsterlar var. Uzaya bir tane uydu yolladılar.
Sen ve arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Buraya ısı yansıtıyorlar. Güneş panelleri var. Hatta elektrik süpürgesi de var. Sonra, sonra